Genel hedef kitlemiz bilinçli tüketiciler olsa da bu sefer bilinçli bir satıcı olan sevgili Aykut Özçelik için bir video hazırlama gereği duydum. Konu biraz uzun. Ben mevzunun linkini de açıklamalar bölümüne eklerim. Ancak konunun özeti şu. Bilinçli bir satıcı olarak kendisine teslim edilen Navitech marka televizyonu kargodan paketi açarak teslim almış. Kolide bir hasar olmamasına rağmen ürün içerisinden kırık olarak çıkmış. Paneli kırık. Yine bilinçli bir vatandaş olarak hasar raporunu tutturmuş ve kutuda hasar olmadığı için kutuda hasar yok ancak ürün içerisinden kırık çıktığı şeklinde raporunu tutturmuş ve ürünü de iade etmek üzere gerekli işlemleri yapmış. Şimdi her ne kadar bu ürünleri satın aldığınız yerler satıcı olsa da sonuç itibariyle temelde onlar da birer müşteri. Çünkü onlar da bu ürünleri distribütörlerden veya fabrikalardan satın alıyorlar. Dolayısıyla altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu ve Satış Sonrası Hizmet Yönetmeliği burada yine satıcının da haklarını koruma durumuna geçiyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, sevgili Aykut Özçelik'in yaşadığı talihsizlik, bilinçli ve sorumlu bir vatandaş olarak, bir yurttaş olarak olması gerekeni yapmış ve gerçek ne ise onu yazdırmış rapora. Fakat buradaki gerçek üretici, ithalatçı veya distribütör olan firmanın işine gelmediği, hoşuna gitmediği için bu sefer satıcıya bir baskı uygulamaya başlamışlar. Raporu yani tutanağı kolide hasar yok şeklinde tutturmuşsunuz. Bunu kolide hasar var olarak tutturun demişler. Şimdi olmayan hasarı neden var diye tuttursun bu vatandaş? Neden isteniyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Üretici veya ithalatçı firma veya distribütör bu konuyla ilgili sorumluluğu kendi üzerinden atmak ve kaba bir tabirle ihaleyi kargo firmasının üzerine bırakmak için bunu yapıyorlar. Şimdi bakın, beni tanıyanlar bilirler. Aynı zamanda bir derneğin, bir tüketici derneğinin temsilcisi olarak hakem heyetinde komisyon üyesiyim. Daha geçen ay gündemde komisyondaki arkadaşlarla böyle bir mevzu üzerinde yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar bir e, tartışma, yani beyin fırtınası anlamında. Yine başka bir markada bir tüketicinin başına bu konu geliyor. Dışarıdan bakıldığında tüketicinin fark etmesinin mümkün olmayacağı bir nokta olmasına rağmen Yetkili servis gelip açıyor televizyonu fakat kutudan panel kırık çıkıyor. Yine de yetkili servis kutuda hasar var diye raporu tutuyor. Tüketici de altına imzasını atıyor ve dolayısıyla da ihale bu sefer tüketicinin üstüne kalmış oluyor. Komisyondaki bütün arkadaşlarla biz konuyu değerlendirdik ve fotoğrafları istedik. Fotoğraflar bize ulaştırıldı. E, netice itibariyle bu tutanak tutulurken fotoğraflar da çekilmiş. Bakın o fotoğrafları biz gözümüzde gördük. Dileyen herkese de ben yine buradan da paylaşabilirim. Bir tüketicinin o kutuda yetkili servisin hasar olarak kabul ettiği şeyi görüp de orada oluşan o içeriye doğru bir katlanma bölümünün televizyonun panelini kıracağını idrak edebilmesi asla ve kat'a mümkün değil. Kaldı ki eğer bu bir emsal teşkil edecekse Türkiye Cumhuriyeti toprakları içerisinde hiçbir kargo firması hiç kimseye ürün teslim edemez. Çünkü şöyle bir kutunun şurasında, şurasında evet şu, şu olduğu için örnek veriyorum bunu. Yetkili servis bunu kutu hasarlı olarak rapor tutmaya yeterli görüyor. Fakat ben şimdi bu kutu bana geldiğinde şu ışık yansımasından rahat görülüyor. Burada bunu gördüm diye o zaman bundan sonra ben bu kargoyu teslim almayı reddederim. Almıyorum kardeşim, kargo hasarlı derim. Bu kutu aylar boyunca üreticiye, satıcıya, aradakine, herkese gider gelir, yine de sonuca ulaşılmaz. Hasar var, hasar var. Bunun hasar olarak kabul edilebilmesi, hasar olsa dahi tüketicinin bunun içerisindeki televizyonun kır, kırılmasına sebep olacak kadar şiddetli bir şey olmasını anlayabilmesi asla mümkün değil. Dolayısıyla biz de komisyonda arkadaşlarla fikir birliğine vardık ve ortak bir karar ile tüketicinin değişim talebini, hasardan dolayı değişim talebini haklı bulduk ve dolayısıyla da raporumuzu o doğrultuda yazdık. Şimdi bu koşullarda sevgili Aykut Özçelik'e buradan gönülden bir teşekkür ediyorum. Bir tüketici derneğinin kurucu başkanı olarak, bir komisyonda bir tüketici derneğinin temsilcisi olarak dürüst bir yurttaş olduğu için kendisine teşekkür ediyorum. Yapılması gereken, yapmanız gereken işlem oldukça basit. Sadece siz de derdinizi, yaşadığınız problemleri bir dilekçe haline getirip elinizde var olduğunu söylediğiniz hasar olmadığını ispat eden fotoğraflarla birlikte hakem heyetine lütfen konuyu aktarın. Hakem heyeti sizi yine bu şekilde haklı bulacaktır diye inanıyorum. Ve satıcı veya distribütör veya ithalatçı firma istemiyor da olsa kanunun ona emrettiği şekilde sizin hasarlı olan ürününüzü değiştirmek zorunda kalacaktır. Sizden tek ricam elinizdeki bütün belgeleri ve bilgileri E-Devletiniz üzerinden lütfen sisteme girin. Biliyorum biraz beklemek durumunda kalacaksınız ancak önünde sonunda siz hakkınızı almış olacaksınız. Yine de aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir husus var ise lütfen yorumlar bölümüne yazın. Oradan yazılı olarak da cevap veririm. Videolar uzun sürmesin diye hızlıca anlatmaya çalışıyorum. Atladığım noktalar olursa lütfen yorumlar bölümünde sorun. Orada görüşürüz. Hoşça kalın.